İstanbul İnönü Stadı'nda Beşiktaş Demirçelik Karabükspor karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Özcan Pehlivanoğlu. Maçın henüz ikinci dakikası, ceza alanının orta. Beşiktaş'ın yeni transferi Osvaldo'nun kafa vuruşu ve top ağlarda. Beşiktaş 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. 6. dakika yine Osvaldo kaleciden sıyrılıyor. Orta şansı, ortasını yapıyor. Ceza alanında Feyyaz, Mehmet tamamlıyor ve fark 2'ye çıkıyor. Beşiktaş 2, Demirçelik Karabükspor 0. Feyyaz. Orta. 25. dakika vuruş Oktay'dan ve fark 3. Beşiktaş 3-0'lık üstünlüğü yakalıyor. İlk yarı 3-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle sona erdikten sonra ikinci yarı. Sağ kanattan Rıza'nın ortası. Vuruş direkten dönüyor. İkinci pozisyon Sergen'in vuruşu ve Beşiktaş 4, Demirçelik Karabükspor 0. 4-0'dan sonra Demirçelik Karabükspor atakları var. 59. dakika ceza alanında Ali vuruşunu yapıyor ve durum 4-1 oluyor. Serbest vuruş kullanıyor Demirçelik Karabükspor. Şakir'in vuruşu ve durum 4-2. Karabükspor yine atakta. 76. dakika Burhan'ın vuruşu ve Beşiktaş 4, Demirçelik Karabükspor 3. Maçta artık son dakikalar. 88. dakika Feyyaz ortasını yapıyor. Ceza alanında tehlike ve bu pozisyon sonrasında karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Topun gerisindeki futbolcu Feyyaz ve maçın sonucunu ilan ediyor. Beşiktaş 5, Demirçelik Karabükspor 3.